Geçen hafta Instagram'dan bir post attım ve dedim ki bana düzeltmemi istediğiniz fotoğrafları yollayın. Ben de Photoshop'ta sizin için düzelteyim YouTube'da. Binlerce fotoğraf geldi. Bunlardan bir kısmını tabii ki videoya koyabileceğim. Bu videoyu hatta bir seri haline dönüştürmek de istiyorum. O yüzden bir sonrakilere katılmak istiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Siz de yollayın. Ben en eğlencelileri, en güzelleri falan seçmeye çalıştım böyle. Bir de konsepti anlamayanlar da oldu. Bu videodan sonra artık biraz daha düzeleceğini düşünüyorum. Tabii ki bu videonun seri haline dönüşmesi veya dönüşmemesi de sizin elinizde. Yani böyle bir beğendiyseniz bir like'lar, şelaleler, şöyle bir yorumlar. Abone olmayan arkadaşlar lütfen izleyip kaçmayın, abone olun. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden karantina videoları devam ediyor. Çok geçmeden şöyle ilk fotoğrafla bir başlayalım. Bakalım neler yapmışız. İlk fotoğrafımız Alperen'den gelmiş. Alperen demiş ki abi merhaba, bu fotoğrafta herkes çok tatlı çıkmış, güzel bir fotoğraf. Sadece Cantu abinin ağzını kapatabilir misin demiş. Tabii ki kapatırım. Şöyle hemen Cantu'nun eline gelecek şekilde ayarlarım kendimi. Tık diye Cantu'nun ağzına doğru elimi götürdüğümde Cantu'nun ağzı kapanmış olur arkadaşlar. Gördüğün gibi problemin çözüldü. Yeni Instagram fotoğrafını güle güle kullanman dileğiyle kardeşim. Hiç ara vermeden ikinci fotoğrafımıza devam ediyoruz. İkinci fotoğrafımız Emre'den geldi. Emre demiş ki abi ne istediğim belli herhalde, X T demiş. Bakıyoruz fotoğrafa. Fotoğraf gayet şık. Arkada fotoğrafa neşe katmaya çalışan çok yakın olduğu belli bir arkadaşı var. Ne güzel bir arkadaşlık. Emre, ben de kendimi sana yakın hissediyorum ve arkadaşına katılıyorum. Düzeltmemi istediğin şey de herhalde budur kardeşim. Ben de hemen aynı pozu verip kendimi odamdan senin arkana ışınlayıp kardeşim bu fotoğrafı olduğundan daha eğlenceli bir hale getiriyorum. Yetti mi? Yetmedi. Hemen sivilcelerini mivilcelerini bir toparlıyorum senin. Bu fotoğrafın renk ayarlarını da yapıyorum. Ve boom. Yeni Instagram fotoğrafını güle güle kullan Emre. Güle güle kullan. Like'lar şelale kardeşim sana. Bir sonraki fotoğrafta Doğukan'dan merhaba Evrim abi. Ben bunda tam ne yapılır bilmiyorum. İş sende demiş. İş bendeyse kardeşim sana ben ne yapıyorum biliyor musun? Senin bisikleti alıyorum. Senin altına güzel bir motor çekiyorum. R altı yazıyor. Çok da anlamam motorlardan ama senin altına güzel bir motor çekiyorum. Motoru yerleştiriyorum abi. Güzelce oturtturuyorum seni de. Motorun gölgesi mölgesi falan filan derken ışıktı mışıktı renkti carttı curttu. Yeni Instagram fotoğrafın hayırlı olsun. Bendensin. Bir sonraki fotoğrafımız da Muhammed'den geliyor. Muhammed demiş ki hangisi olursa bro artık şimdiden ellerine sağlık demiş. Ekibe selamlar demiş. Bizden de selamlar Muhammed. üç tane fotoğraf yollamış Muhammed. Fotoğrafların arasında çok garip bir fotoğraf var. Şöyle hemen göstereyim. Bir tanesi Muhammed'in belden yukarısı. Bir tanesi Muhammed belden komple vücut. Bir tanesi de bir araba kazası. Yanlışlıkla karıştığını düşündüğüm bu fotoğraf bende bir şeyler uyandırdı. Bir hikaye uyandırdı bende. O da şu. Araba kazası oluyor.
Ondan sonra sen bu olaya biraz üzülüyorsun. Senin biraz yüzün düşüyor. Tamam mı? Ve tabii ki yapacak bir şey yok. Soluğu otosanayide alıyorsun abi. Muhtemelen gerçekte de böyle olmuştur. Yeni Instagram gönderini güle güle kullan. Bunları böyle üçlü olarak kaydırmanı diliyorum senden. Şimdiden rica ederim, hiçbir şey değil. Bir sonraki fotoğrafta Ebu Bekir'den gelmiş. Bu biraz anlamlı. Merhaba Evrim abi, sana düzenlemen için iki tane fotoğraf gönderiyorum. Bunları renklendirirsen çok mutlu olurum. Bunları renklendirince de senin de mutlu olacağını hissediyorum demiş. Tabii ki çok mutlu olacağım. Ben fotoğrafı renklendirmekten çok keyif aldım. Ama bunu size göstermeyi çok istemiyorum. Çünkü zoom in, zoom out bence bu fotoğrafta olmamalı. Bunun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bu serinin devamında tabii ki gösteririm detaylı. Ama bunda sadece e, önceki halini ve sonraki halini görelim. E, bu da böyle olsun. Ve saygı ve sevgilerimle olsun. Devam edelim. Volkan. Volkan'dan geliyor bir sonraki fotoğraf. Volkan demiş ki senede bir P P değiştiririm profil fotoğrafı. Hadi bana iki senelik bir P P yap demiş. Ve gülmüş. Ağlamalı sırıtma atmış. Bakıyoruz fotoğrafa. Fotoğraf güzel. Yakışıklı çocuk. Ama bu tabii Photoshop'ta gazla çalışmıyor. O yüzden ben bu problemi şöyle çözmeyi düşündüm. Hoş geldin iki bin yirmi iki yazdım fotoğrafın altına ve biraz süsleme ekledim. Bu fotoğrafı koyarsan muhtemelen iki bin yirmi ikiye kadar tutman gerekecek. Yeni profil fotoğrafını güle güle kullan. Bir sonraki fotoğrafımız da Yunus'tan geliyor. Yunus demiş ki istediğini yapabilirsin Evrim abim demiş. Yunus'un fotoğraflarına bakıyoruz. Yunus takım elbise giymiş. Jilet. Çok güzel bir gülüş. Yeni yeni çıkmaya başlayan bıyıklar ve mafyatik bir hava seziyorum Yunus'ta. O gülüşün altında bir mafyatik bir hava var sanki. O yüzden Yunus'u alıyorum. Kurtlar Vadisi'nde Abdülhey'in yerine koyuyorum. Yunus. Yeni takım arkadaşlarım biraz tehlikeli insanlar. Bir tanesi zaten ölümsüz. Yeni Instagram fotoğrafını güle güle kullan. Yeni ekibinde başarılar diliyorum sana kardeşim. Videoyu çok kısa bir böldüm. Biliyorsunuz bugünlerde hepimiz evdeyiz. Ben de size çok hızlıca dünyada bir numara olmuş bir oyunu tanıtacağım. Oyunumuzun adı Rise of Kingdoms. Bizim gibi tüm dünyada şu anda evlerine kapanmış durumda. Rise of Kingdoms'da da arkadaşlarımızı kendi evlerinden de olsa toplayıp tüm dünyaya karşı savaşabiliyoruz. Ayrıca oyunun yeni güncellemesiyle beraber Türk medeniyeti yani Osmanlı da oyuna eklenmiş oldu. Ve bunun yanında tabii birçok farklı medeniyet ve birçok farklı kahraman da var oyunun içerisinde kullanabileceğimiz. Biz de şimdi oyuna biraz daha detaylıca bakıp neden dünyada birinci olmuş ve Türk oyuncular bu kadar çok sevmiş anlamaya çalışalım. Öncelikle oyunda birçok farklı uygarlık, birçok farklı medeniyet var. Roma, Çin, İngiliz, işte Araplar, biz geldik son güncellemeyle. Her uygarlığın kendine özel kahramanları da var ve istediğimizi seçebiliyoruz.
Bence Türkler Osmanlı'dan başka bir uygarlık seçmezler ama yine de diğer uygarlıkları seçebiliyoruz. Türkler olarak büyük bir ittifak oluşturabiliriz Rise of Kingdoms'ta. Ve her hafta oyunun içerisinde medeniyetler savaşı oluyor. Yani işte Araplar, Türkler, İngilizler, işte Roma İmparatorluğu falan birbirine giriyor, kapışıyor. Oyunda tabii istediğimiz uygarlığı, istediğimiz medeniyeti seçebiliyoruz ama bence Türkler Türk medeniyetini seçecektir. Yani Osmanlı'yı seçecektir. Hatta yakın zamanda böyle Medeniyetler Savaşı'nda bir başarı bile görmemiz mümkün bence. Oyunun linkini aşağıda paylaştım. Hemen indirebilirsiniz. Şu an indirirseniz de beş dolarlık bir hediye var indiren herkese. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Videoya devam. Bir sonraki fotoğrafımıza geçiyoruz. Abi arkaya İkinci Dünya Savaşı'ndaymışız gibi yapabilir misin? Demiş. Hangi fotoğrafı istersen ona yapabilirsin demiş. İki tane fotoğraf var. Çok da güzel bir laf ekle- eklemiş. İzleyerek sevdik, severek izliyoruz demiş. Helal. Devam. Biz ilk fotoğrafı alalım. Seni buradan alalım. İkinci Dünya Savaşı'na götürelim. Ve siyah beyaz yaptığımızda otomatikman oraya gitmiş oluyorsun. Bence böyle güzel oldu. Ama tam bu sırada sen bir kurşun yedin ve öldün ne yazık ki. O yüzden fotoğrafın son hali şu şekilde. Ben de üzgünüm. Yeni Instagram fotoğrafın hayırlı olsun. Aziz, bir sonraki fotoğrafımız da Aziz'den gelmiş. Aziz demiş ki abi şu elimi silebilir misin? Çok saçma durmuş demiş. Bence bir tane olduğu için çok saçma ve gereksiz büyük gözüküyor. Bunu alalım, diğer tarafa da koyalım. Bence böyle çok iyi oldu Aziz. Bu fotoğrafı kesinlikle böyle kullanmalısın Aziz. Kesinlikle. Yeni Instagram fotoğrafını güle güle kullan. Beni etiketlemeyi unutma Aziz. Bir sonraki fotoğrafta Oğuzhan'dan geliyor. Oğuzhan demiş ki ister troll ister arka plan ayarla abi. Her istediğin serbest. Şimdiden teşekkürler, seviliyorsun demiş. Yani bana bir özgürlük tanımış. Fotoğrafın kendisi nasıl? Fotoğraf güzel. Oğuzhan nasıl? Oğuzhan Jix. O zaman ne yapıyoruz? Arkaya bir yıldırım, renkler, efektler. Basıyoruz fotoğrafa. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. En son yıldırımı da ekliyoruz. Ve son ayarlamalardan sonra Oğuzhan'a çok kaliteli bir Instagram fotoğrafı hediye etmiş oluyoruz. Oğuzhan, etiketlemeyi unutmuyorsun kardeşim. Güle güle kullan. Bir sonraki fotoğraf Hakan'dan geliyor. Hakan biraz yüzsüz. Acil Instagram'da paylaşmam lazım abi. Ama çok kusur var. Acil paylaşması lazım. Herhalde yani böyle beş yüz bin takipçili falan bir influencer Hakan. Ve cümleye şöyle başlıyor Hakan. Abi şimdi benim bir dişim geride. Fotoğrafta çok kötü durmuş. Orayı bir hallet. Hakan'cığım emir kipi yapma Hakan'cığım. Orayı bir hallet. Sonra arkada sigara içen dayı falan var. Fotoğrafı bir portre gibi arkayı bulanıklaştırırsan, yüz oranlaması da yaparsan sevinirim abi. Bir de bunu yapmasan olur aslında da. Uğraşırsan şu kolye de yamuk durmuş. Onun ipini dışarı çıkartıp düzeltir misin kral demiş. Kolay gelsin demiş. Hakan ben bu problemi şöyle çözdüm. Hem ben hızlıca çözebilmiş olacağım, hem de senin tüm problemlerini çözüyor. Her şeyi düşündüm kardeşim. Senin şöyle surata bir zoom çakıyorum ben.
Tamam mı? Gözünü biraz düzeltiyorum ve boom kardeşim. Yeni Instagram fotoğrafın hayırlı olsun. Söylediğin tüm kusurlar düzeltildi ve çok güzel bir fotoğraf oldu bence. İyi günlerde kullan bu fotoğrafı. Bir sonraki fotoğrafımız da Ata'dan geliyor. Ata çok karizma bir poz vermiş. Gömlek açık biraz. Kısa bir şort. Gece. Belli ki bir yaz akşamı dışarı çıkılmış. Karizma bir fotoğraf çekilmiş. Ama ne olmuş? Arkada bir minibüs var ve minibüs pis. Ata demiş ki abi arkadaki minibüsü silebilir misin demiş. Biz takipçimiz için her şeyi yaparız. Hemen elime bezi alıyorum. Minibüsün yanına gidiyorum. Ortama uyum sağlıyorum renklerimle. Ve minibüsü temizliyorum. Temizlendiğini göreceğiz şimdi. Evet. Ve minibüsü temizliyorum. Gördüğünüz gibi minibüs artık parıl parıl oldu. Fotoğrafa son olarak renk ayarlarını da yaptıktan sonra temiz bir minibüs ve temiz bir atayla hayatımıza devam ediyoruz. Yeni Instagram fotoğrafın hayırlı olsun Atacığım. İyi günlerde kullan. Hiçbir şey değil. Teşekkür etmene bile gerek yok kardeşim. Çok geçmeden devam edelim. Fatih bir fotoğraf yollamış. Anıtkabir'in bir fotoğrafını çekmiş. Demiş ki fotoğraf düzeltme parantez içinde insanlar olmayacak demiş. Fotoğrafa bakıyorum. Fotoğrafta Fatih'in kendisi yok. Sadece Anıtkabir'in fotoğrafı bu. Ve Fatih sana kötü bir haberim var kardeşim. Anıtkabir'in fotoğrafı daha önce de çekilmişti zaten. Buradaki insanları silmenin çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu fotoğrafı şöyle editliyorum kardeşim. E, Google'a Anıtkabir fotoğrafları yazmak suretiyle kaliteli bir Anıtkabir fotoğrafı buluyorum. Ve bu Anıtkabir fotoğrafını senin Anıtkabir fotoğrafının üzerine ekliyorum. Dolayısıyla Anıtkabir gibi güzel bir yapıyı güzel bir fotoğrafçıdan görmüş oluyoruz. Yeni Instagram fotoğrafını güle güle kullan Fatih. Bir sonraki fotoğrafta Uğur'dan gelmiş. Kalbim Evrim abi onu da düzeltebilir misin demiş. Ama bir cümlede iki tane yazım yanlışı yaptığı için kalbini düzeltmek yerine Türkçeni düzeltmeyi tercih ediyorum ve seni elindeki katana ile beraber bir ortaokula yolluyorum kardeşim. Bu eğitimi, ortaokulu geçtiğinden eminim, sakallar makallar çıkmış ama burada hızlı bir haftalık bir eğitim alarak E, basic Türkçeyi geliştirmeni umuyorum senden. İyi dersler diliyorum. Yeni Instagram fotoğrafın hayırlı olsun. Mehmet Han bir fotoğraf yollamış. Demiş ki abi arkama silahlı adamlar dizer misin? Sanki onlar benim elimdeymiş gibi arka manzarayı da düzeltirsin. Kafana göre lütfen abi, teşekkür ederim demiş. Ben şöyle düşündüm. Kurtlar Vadisi'nden birisini sana transfer edelim. Ama bir kişi gelsin, böyle kuvvetli gelsin. Kurtlar Vadisi'nden böyle ordu gibi değil de böyle emir vermek gibi de değil de böyle takım arkadaşın gibi, anladın mı? Buddy ayarlayayım sana bir tane. O da kim olsun? Kurtlar Vadisi'ne takımına yeni katıldı abi. Bizim Yunus. Bam! Yunus artık senin savaş buddy'in.
Beraber çatışırsınız bol bol. Tamam. Böyle çatışma matışma işlerine de çok özenmeyin kardeşim. Hadi bakayım. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bu serinin devam etmesini istiyorum ama tabii ki biraz YouTube'daki performansına göre karar vereceğim buna. Serinin devamı için beni Instagram'dan takip etmeyi ve beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Gerekmedikçe de evden çıkmayın. Görüşmek üzere.